Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de evimin yarımda kalan şeyini işte evim hani yarıda kalmıştı ya, bölüm 1. Bölüm 1 yayındadır kesinlikle. Bölüm 1 izliyorsanız bölüm 2, yani şu anda izlediğiniz video yayındadır. Az önce zaten bölüm 1 izledim. Uzatmayalım. Bölüm 1'i yani öncekini editlemesi çok zor olacak. 31 dakikalık video yani. Neyse, hemen erkek çocuğun odasını yapıyoruz arkadaşlar. Ben hepinize selam dedim.
Şimdi yine bunu kullanmak istemiyorum erkek çocuğun odasına. Sanırım ev sahibi bu. Yok ya, şuraya koyuyorum. Yok yok, bu değil. Nerede? Şöyle arkadaşlar, bakın bu. Bu çok güzel. Tamam, küçük odası. Bu arada arkadaşlar küçük bir daha büyük olacak. Buraya bir tüy. Bunu olmasın, bu daha küçük için. Şöyle olmasın. En kötü şöyle bir. Allah Allah. Şimdi kalsın bir. Neyse. Neyse arkadaşlar, bırak. Erkek çocuğun odasına buna böyle oyuncak tablo kısmından aldım. Şurası var ya. Zaten biliyorsunuzdur. Yani neyse. Arkadaşlar, burada yaparken size toka verdi. Nasıl keşfettiğimi, nasıl kanalın olduğunu anlatayım. Burada yine yine söylüyorum. Sesini kötü olmasın sebebi bir arkadaşlar. Ben size pek sayılmam yani. Evet, ne alaka bilmiyorum ama. Yani. Hangisini koyacak? Şu. Şöyle çok küçük. Buraya. Buradan dolap ekleyelim. Buraya. Çok farklı bir dolap. Arkadaşlar, değiştirmemi istediğiniz yerler varsa söyleyin yani. Yorumlarda. Artık bir canlı yayın açmam gerekiyor değil mi yani? 50 abone olsam gerekiyor arkadaşlar. Ne olur 50 abone uğraşalım ya. Bir türlü uğraşamadık gitti. Diğer kanalımda 35 abone olduk. Bu kanalımda 20 abone bile olamadık daha ya. Allah Allah. Bunu kullanmak istemiyorum. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Bu çok büyük oldu ya. Şu. Belki olur, yine de kalsın. Şunu da deneyelim. Bak bunda çok, şu an çok güzel bir şey var. Yok bunu. Olmaz. Allah Allah, o ne ya? Arkadaşlar, bulamadım. Bakın burada olması lazım zaten yani. Ha, evet, bu. Bu olsa ya. Yok bu. Şöyle biraz daha doğru yaklaştıralım. Böyle olsun. Şuraya bir tane şundan 5 dakika koymuş ya.
Of, 5 dakika. Artık. En iyisi şu seçenek ya buraya. Şöyle bakalım. Çok tatlı bir soft şeydi. Ama çok güzel oldu erkek çocuğun odası. Ya önüne mi koysak? Nasıl olur? Ay, çok kötü oldu ya. Neyse, arkada çok güzel. Veya. Oo, çok güzel. Böyle olmaz ya arkadaşlar. Yorumlara yazın. Burada mı olsun? Yoksa burada mı olsun? Ben şimdilik buraya koyacağım. Şimdi nerede olmasını istediğinizi söyleyin. Ben en çok beğenilen yere göre ayarlayacağım. Yani sizin de istediğiniz gibi olsun istiyorum. Şöyle güzel bir tablo yakışır ya. Ha, buldum. Evet, tatlı oldu. Evet, bir tane daha bulalım. Bu olabilir. Güzel ama hayır. Bu olmaz, çok tatlı ama. Böyle koyabiliriz belki yok. Neyse ya, en iyisi bu bence bu. Zaten sonra geldik. Evet, şuradan. Hemen şu şekilde aldık. Biraz ekleyeceğim. Şey kutusunda nasıl olmazı? Böyle tatlış bir şey böyle koyalım. Yanına da şöyle şunu koyalım. Tatlı oldu. Güzel. Ben de yani. Tatlı ya. Bu da olur mu ki? Yok yok. Neyse, biz en iyisi bunu kaldıralım. Bunu buraya koyalım. Işık atıyor şimdi. Orada yardım yapabiliriz. Bir ışık olsa da olur. Şunu şuraya koyabiliriz aslında. Yok. Aa, bas! İkili bulamadık ya. Şöyle olmaz mı? Boş ver. En iyisi lamba bulmak bence. Ama ikili bulamıyorum. Olmaz mı bu? Oldu ya. Oldu. Oldu ya. Ya biraz bu iş burada şöyle çıkartacağım. Buldum. Çıkartmadığımı biliyorum. Şöyle koyayım. Ya da bulamamışım. Şöyle daha iyi. Bu ne? Çok tatlı. Hemen şey bakayım. Neyse arkadaşlar.
Çekmek istemiyordum. Ama video başka fikir yoktu video için. Video fikri yoktu. Bu yüzden onu çekmek zorundaydım. Zorunda kaldım. Bunu ekleyeyim. Of ya, açılmak istiyorum bir türlü bulamıyorum ya. Öf. Arkadaşlar siz olsaydınız şimdi evi bitirmiş miydiniz? Of. Of of of. Umarım arkada yedek halı vardır. Umarım. Tamamdır. Şuraya da halı koyayım. Tamam. Burayı da hızlıca yapalım. Genellikle bu modern konağın eşyaları var ya. <clears throat> Onları kullanmayı çok seviyorum. Altın rengi falan ya. Bayılıyorum. Ama modern konağın aynası hangisi bilmiyorum burada. Bilenler yoruma yazsın. Ben şu olarak biliyorum modern konağın aynasını. Umarım yanlış bilmiyorumdur.
Bunu da buraya, çöp kutusu da buraya. Banyo şey de şuraya. Şundan göremiyorum ki. Ha, şu tarafa ya. Okey. Ya bu girmiyor ya oraya. Neyse. Başka güzel yok. Tamam. Okey, buldum. Şimdi buraya bir de arkadaşlar <clears throat> şu var ya. Nerede o? Bu şekilde bunları ekledim buraya. Buldum bir dakika. Olursa koyarım. Yani pek de gerek yok. Ama koymazsam da işte şey koyarım şuraya. Ben niye böyle yapıyorum? Şimdi bir tane kili sepeti var ya, onu koyarım. Neyse, siz yine de söyleyin. Bitki mi kalsın yoksa dediklerim mi olsun? Her neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dakika. Bunu yapmadan videoyu bitiremem. Bir dakika, bunların kıyafetleri yoktu. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. <gasps> Ablayla çocuk çok tatlı ya. Çocuk.
Neyse arkadaşlar, ablayı da koyalım. Şuraya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı tekrardan unutmayın. Ben de bu şekilde anlamış olurum. Sevdiyseniz devamını da getiririm. Ama sadece ev yapacağım zamanlar yani işte neyse. Arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Benim abonem çok az. Ne olur beni en azından 20 abone yapın ya. Bir kişi abone olsun ne olur. Arkadaşlar yani bakın. Kanalımı 2000'den fazla kişi görmüş. Yani ama benim kanalımı gören her kişi abone olsaydı benim şu anda 2000'den fazla abonem olacak. Ama bunu söylüyorum ki ben ya abone olmak zorunda değilsiniz tabii ki de. <clears throat> Yani ama videoyu izliyorsun geçiyorsun, bari like at ya. Bari arkadaşınla paylaş. Bari arkadaşın abone olur belki. Belki arkadaşın yorum yazar. Belki arkadaşın like atar. Yani neyse. Arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ha bu arada video bir dahaki video ne olsun yorumlara yazın.